Herkese selamlar, merhabalar. Bugün kavimler göçüyle bir aradayız. Çin baskısından dolayı Balamir 200 bin kişiyle Karadeniz üzerinden Avrupa'ya göç etmiştir. Bu göç sırasında barbar kavimler olarak nitelendirdiğimiz işte Gepid, Vandal, Sakson, Frank, Got, Ostrogot gibi kavimler yerlerinden olmuştur. Tarihte yaşanan biz bu olaya ne diyoruz? Kavimler göçü diyoruz. Bunların bir takım sonuçları olmuş. Roma İmparatorluğu Doğu ve Batı olmak üzere ikiye ayrıldı. Avrupa'da bir Hun devleti kuruldu. Avrupa'da feodalite dediğimiz derebeylik kavramı ortaya çıktı. Kilise güçlendi, skolastik düşünce ortaya çıktı. Hristiyanlık Avrupa milletleri arasında yayılmış oldu. İlk çağ kapandı, Orta Çağ açıldı ve Avrupalılar Türk kültürünü tanıdı. Bununla ilgili çıkmış bir sınav sorumuza bakalım. Aşağıdan hangisi Hunların neden olduğu kavimler göçünün sonuçlarından biri değildir? Avrupa'nın etnik yapısı değişti. Kesinlikle öyle, doğrudur hocam. Avrupa'da bir Hun devleti kuruldu. Biz buna Avrupa Hun devleti diyeceğiz bir sonraki videomuzda Allah nasip ederse. Roma İmparatorluğu'nun bütünlüğü ve üstünlüğü yitirildi. Çünkü ikiye ayrıldılar. Avrupa'da skolastik düşünce egemen oldu. Göktürk Devleti'nin yıkılması bununla alakası yok arkadaşlar. Göktürk Devleti daha sonraki yıllarda kurulacak diyeceğiz. Bu şekilde de.